Piyasa uzmanı Selçuk Geçer, yayınladığı YouTube kanalından altın ve dolar yatırımı yapacakları uyardı. Geçer, Türkiye'nin ekonomi yönetiminde ufuk çizgisi yok diyerek, para kazanmak için sakın yatırım yapmayın, dedi. İşte Selçuk Geçer'den döviz al-sat yapacaklar için ciddi uyarılar. Sosyal medya hesapları üzerinden piyasalara ilişkin analizler yapan altın ve para piyasası uzmanı Selçuk Geçer, yeni yayınladığı YouTube videosunda, stagflasyona dikkat çekti. Geçer, fırtına yaklaşıyor, diyerek altın ve dolar yatırımcısını ciddi ciddi uyardı. İşte Geçer'in piyasalara yönelik değerlendirmeleri. Doların uzun zamandır 14 seviyesinde sabit kalması yatırımcıyı da tedirgin etmeye başladı. Doların yükselip yükselmeyeceğini merak eden yatırımcı uzman görüşlerine yöneldi. Doların ne olacağı merak konusu uyandırmaya devam ederken, piyasa uzmanı Selçuk Geçer ise korkutan bir yorumda bulundu. Geçer, Türkiye'nin krizin dibine gittiğinin altını çizerek stagflasyon uyarısında bulundu. Az uyuyup çok uyanık kalacağız, diyen Geçer şunları kaydetti, bir fırtına yaklaşıyor. Bazen, güneşi görüyoruz, derken yeni bir haberle krizin daha dibine gittiğimizi görüyoruz. Sadece Türkiye kaynaklı değil bu. Dünyadan da iyi haberler gelmiyor. Altın yüksek fiyatlarını korumaya devam ediyor. Peki bütün bunlar rağmen dolar neden yükselmiyor? Dolar sabit kalmıyor aslında. Bugünler az uyuyacağız. Çok uzun uyanık kalacağız. Merkez Bankası'ndan 15.000 dolar kararı. Merkez Bankası genelge yayımladı. İhracat bedelinde yeni oran belirlendi. 15.000 doların üzerindeki ihracat geliri yurda getirilecek. Merkez Bankası'ndan 15.000 dolar kararı. Merkez Bankası genelge yayımladı. İhracat bedelinde yeni oran belirlendi. 15.000 doların üzerindeki ihracat geliri yurda getirilecek, fırtınaya neden yaklaşıyoruz, sorusunu ayrıntılı olarak yanıtlayan Geçer, çünkü beklentiler Türkiye'de de bozuluyor. Döviz beklentileri yıl sonuna göre yükseliyor. Bunlar iyi beklentiler. Türkiye'deki fiyatlara bakınca aslında doların 20 liranın üzerine çıktığını gösteriyor. %50'lik bir artış gözüküyor. Bunu dolara göre ayarladığımızda %40'lık fark var, dövizin üzerine koyduğumuzda 20 liralık bir fiyatlama olduğunu görüyoruz, dedi. Türkiye'nin büyüme oranlarını değerlendiren Geçer, yıl sonunda yüksek bir enflasyonla karşı karşıya kalacağımızı iddia etti. Yıl sonu beklentisinin %46'ları bulacağını söyleyen Geçer, benim beklentim iki katlanmış enflasyon olması yönünde. 2022 yılının sonunda büyüme 103,4'ten 3,2'ye düşmüş noktada. Türkiye'de stagflasyon gözlemleniyor, diye konuştu. Amerika Merkez Bankası'nın, Fed, Mayıs ayı faiz kararın 75 baz puan faiz artırımı olabileceğini ifade eden Geçer, bu da Amerika'ya döviz kaçışı. Dolar, euro altının Amerika'ya kaçması demek. Dolar endeksi 100 üzerine çıkacak dedi. Türkiye'deki enflasyon oranının Yeni Zelanda'dan yüksek olduğunu belirten Geçer, kritik bir süreçten geçtiğimizi söyledi. Geçer, bu kritik süreç bu ülkeler arasında büyük zararı Türkiye görecek. Bugün sabit tuttukları o dolar kurunun bir anda 20 liranın üzerine tırmandığını, 25 ila 30 zorladığını göreceksiniz.
5 Nisan tarihindeki gibi kontrol elden kaçarsa işin rengi değişebilir, diye konuştu. Habere göre yatırım konusunda ise uyarıda bulunan Geçer, para kazanma derdi ile yatırım yapmayın. Kesinlikle dövizle borçlanmayın. Çünkü Türkiye'de ekonomi yönetimine ilişkin bir ufuk çizgisi göremiyorum. Bir şeyin fiyatı aşırı yükselirse o şeyden uzak durun. Geçen sene yanıldım diyenler var, bu ülkede mazot 22 liraysa anlayın ki döviz de oraya gidecek dedi.